Vlad and Niki. Hangisini seçeceğim? Bu.
Beh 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 beh.
Uçuş için yolcular lütfen 89 numaralı kapıya gidin.
Çocuklar durun.
Oh.
Buraya gelin.
Merhaba.
Hadi içeride ne var kontrol edelim. Aa. Hmm. Hmm. Uuu. Hmm. Aa, Chris sensin. Ama bagajında bir sorun var.
Eyvah.
<laughs> Aha.
Ah, karamba.
Chris, şekerlere izin verilmiyor.
Tamam efendim ama oyuncaklarımı alabilir miyim?
Tamam Chris, oyuncaklarını alabilirsin. Hadi bakalım. İyi uçuşlar. Güle güle. Sıradaki.
Bagajımı taşımama yardım eder misin?
Oo!
Memur bey, iyi misin? Memur bey.
İyiyim. Aha. Aa. Uf Nicole, bagajın için bir ağırlık sınırı olduğunu bilmiyor musun?
Teşekkür ederim.
İyi uçuşlar.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hawaii.
Selam.
Selam.
İlginç.
Her şey yolunda mı?
Evet efendim, işte pasaportunuz. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Hawaii. Ah işte.
Merhaba, pasaportunuz? Tamam. İşte pasaportunuz. İyi uçuşlar.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Teşekkür ederim.
Selam Mike.
Hey hey. Lezzetli.
Hı hı. Şeker mi? Şekeri nereden aldın?
Otomattan.
Ah, bana ver, ver, bana ver, bana ver, bana ver, ver bana, ver bana, bana ver, bana.
Bana ver, bana ver.
Aramıza hoş geldiniz küçük yolcular.
Selam.
O?
Ah.
Uçağımda şeker yasak. Yam yam yam. Yam yam.
Çocuklar ne yapacağız? Çok şekerlere ihtiyacımız var.
Sorun değil. Hey, parti yapalım.
Oo.
Şekerler nerede?
İşe yaramadı.
Ha, başarısız oldum. Bir planım var. Döneceğim.
Hı?
İçine şeker koyalım.
Hey dur dur dur.
Bir şey unuttum.
Tamam.
Chris nerede?
Bilmiyorum.
İşte buradayım.
Neden bir olta aldın?
Size göstereceğim arkadaşlar. Neredeyse geldi Chris. Hadi hadi. Oraya git.
Bu nedir? Ha, şekerler.
Oh hayır.
Uçağımda balık tutmak yasak.
Oh, hayır.
Hata.
Sıra bende. Kız gücü.
Hı? Ne dedi?
Hey.
Ha? Ayı mı?
Bunu yap. Çık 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 çık.
Merhaba.
Hı? Ayı mı?
Sana bunu kızların yapacağını söylemiştim.
İşe yaramayacak.
Biletlerinizi alabilir miyim?
İşte burada.
Hı hı. Biletiniz genç bayan. Hmm. Efendim, biletiniz? Efendim? Affedersiniz efendim. Biletiniz yoksa uçağı terk etmelisiniz.
Aa, ama ayım.
Hata.
Hata.
Kemerlerinizi bağlayın.
Ha?
Ne?
Ne? Alaska mı?
Alaska mı?
Kalkış zamanı.
Merhaba, biniş biletlerine ihtiyacımız var.
Okay.
Teşekkür ederim.
Ve benim için. Teşekkürler.
Rica ederim.
Selam.
Tada!
Hadi.
Harika.
Harika. Mükemmel. Uçuşumuza hoş geldiniz. Emniyet kemerinizi bağlayın.
Peki.
Tamam, uçmaya hazırız.
Merhaba.
Merhaba. Hey, çok hızlı değil.
Yemeğinizi seçin. Kurabiye ve meyve suyu.
Kurabiye istiyorum.
Okay.
Teşekkür ederim.
Meyve suyu istiyorum. Teşekkürler.
Rica ederim.
Afiyet olsun. Bu boş.
Meyve suyu nerede? Affedersiniz efendim. Oh, teşekkürler. Mwah. Oh. Ne? Oh.
Ben iyiyim.
Ha ha.
Aa!
Havaalanını arayın.
Selam, şu anda telefona bakamıyoruz. Adınızı bırakın.
Hayır.
Aa!
Aa! Hadi.
Oh. Vay canına. Oh, oh.
Aa, su parkı. Yaşasın.
Oh. Yardıma ihtiyacımız var. Oh, kurtar bizi.
Hadi gidelim. Merak etme.
Aa!
Hoşça kal. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.